Bakpi Mutfak YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Hazel Şef. Madem havalar soğudu, sonbahar yaklaşıyor, dedik ki bir tavuk suyuna şifa çorbası yapalım. Tabii biraz bizim usulle sağlıklı olsun dedik. Glutensiz, bol bakliyatlı, sebzeli güzel bir tavuk suyuna çorba yapacağız. Tarifimizin malzemelerine geçiyoruz. Bakpi tüm tavuk, maydanoz sapı, kapya biber, yeşil soğan, havuç, kereviz sapı, limon, haşlanmış Meksika fasulyesi ama sizin istediğiniz herhangi bir bakliyat da olabilir. Kerevizin kökü, zencefil, kırmızı soğan, sarımsak, taze defne yaprağı ve taze kekik. Yanında da ben glutensiz olsun diye ekşi mayalı ekmek tercih ettim. Şimdi tarifimize geçiyoruz. Bakpi tüm tavuğumuzu alıp soğuk suyun içine, burada soğuk su olması önemli, koyuyorum. Ondan sonra evde sebzenin ne kökü varsa, maydanoz çok yakışıyor. Kereviz sapları şöyle koyuyorum. Şu defne yaprağı. Ben üstüne biraz daha su koyacağım ve biraz karabiber tohumu ekliyorum. Tavuk suyunun içine hiç tuz koymuyorum. Çünkü ben bunu daha sonra başka yemeklerde de kullanırım. Sadece aromatik olması açısından evdeki fazla soğandır, havuçtur buna da koyabilirsiniz. Ama biz zaten çorbamızın içine ekleyeceğimiz için direkt bu kadar yeterli. Şimdi tavuğumuz haşlanırken biz sebzelerimizi doğramaya geçebiliriz. Tarifimiz için hazırlıkları tamamladık. Tavuk suyumuz hazır. Tavukları didikledik. Tüm sebzelerimizi doğradık. Şimdi sebzelerimizi en sertten başlayarak önce kerevizimizi tavuk suyunun içine atıyoruz. Daha sonra havuç ve soğanımızı atıyoruz. Kapya biberimizi de attık. Bakliyatımızı da atıyoruz. Didiklenmiş tavuklarımızı çorbamız için attık. Bayağı proteinli bir çorba olacak. En son çorbanın sebzeleri piştikten sonra burada hazırladığımız soğan, zencefil ve yeşil soğanı da ekleyeceğiz. Limonunu sıkacağız. Servise hazır olacak. Sonbaharın bu ilk günlerinde yapabileceğiniz glutensiz şifa çorbası hazır. Bakpi Mutfak YouTube kanalına üye olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Lezzetse tabii ki Bakfi. Afiyet şifa olsun.